Herkese selamlar. İkinci parttan devam ki. Şimdi bir dakika. Moss loglarını şimdi Life kristali kesmeyeceğiz. Bizim daha garip bir işimiz var. Benim ilk önce olarak şöyle bir şey yapmam lazım. Ya da dur. Şimdi bir, iki, iki tane var. Şimdi bakıyorum da Mushroom Moss var, tamam. Mine Spirit'i, Mine Spirit gerekli. Ya da hiç gereği yok aslında da neyse. Mutant krimi e, ayak kutulu kestikten sonra ortaya çıkıyor hemen. Ama ilk kesişimizde. Ve bunu ilk kes ve bu ilk geldiğinde hemen kesmemiz lazım. Hemen kesmemiz lazım. Onun için şu bunun ikinci halini şu anda kesmemiz lazım. Life kristali kesmeyeceğiz. Abi şaka mısın?
Evet. <laughs>
İkinci haline geçsin de bu. Ondan sonra o yerdeki kartları falan alacağım. Şaka mısın? Evet. Tamam. Aldım. Hadi artık sonunda. Sonunda. Yes. Güzel. Ve artık ilk kalbimiz var. Ve ilk kalp. Artık buradan kalp alıp bir tane daha chest'imiz. Ve evet.
Haydi bakalım. Bu Life Crystal'e başlatalım.
Hadi. Ya nasıl öldürdüm, öldürdüm. Hayır ya. Neyse ayak kutuludan sonra yaparız. Ayak kutuluyu kesin zaten ölecek o. Ve evet.
Ve ondan sonra bu, bu boss'u bir kere daha öldürdüm. Ondan sonra da Life Crystal boss'una geçmeye karar verdim. Sonra öldüm. Bir daha denedim. Sonra yanlışlıkla S tuşuna bastım diye aşağı düşerek öldüm. Bir daha denedim. Ne kadar çok zorlansam bile öldürmeyi sonunda başardım. Üçüncü Life Crystal. Ne tabi haliyle biz de boş durmadık. Mana Crystal'e geçtik. Şimdi bunu kestiğimize göre, yani ikinci halini kestiğimize göre artık bunun üçüncü halini keseceğiz. Yani Life Crystal'ın üçüncü halini kestiysek bunun da üçüncü halini kesmek zorundayım. Bu benim kendi düşüncem. Ve Mana Guardian'ın üçüncü hali başarıldı. Ve sonra bu boss'u bir daha kesmeye karar verdi. Çünkü içinden bir kılıç, kılıç çıkıyor ve bazı güzel eşyalar çıkıyor. O yüzden de bu Mana Guardian'ı tekrar kesmeye karar verdim. Ve bir daha. Ve istediğim kılıcı aldım. Ve bir daha kesiyorum çünkü içinde bir eşya daha var bilmediğim, hatırlamadığım yani daha doğrusu. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Ve artık Crimson'a doğru yolculuğa çıkma vakti geldi. Yani Brain of Cthulhu'ya. Ve burası Crimson Madeni. Crimson Madeni'nde ise Brain of Cthulhu'nun can, canlandıracak kalpler bulunuyor. Ve bombalara ata ata bütün kalpleri kırıyorum. Ama kalp yetmedi çünkü önceden bu Brain of Cthulhu'yu çağırdığım için kalp yetersiz kaldı. Ve doğduğu gibi de yüzü almaya başladı.
Doğdu. Ve hayırlı olsun.
Ondan sonra başka bir mağara bulup arenayı kurup ondan sonra da kalbi patlatıyoruz.
Ondan sonra Skeletron'a yani Dungeon'a doğru yolculuğa çıktım. Sonra Skeletron'u canlandırıp kesmeye başladım. Ama öldüm. Ondan sonra Crimson Bar'ları yapıp Crimson kazması yaptım. Ondan sonra Hellstone için madenden aşağı inerken Goblin Tinker'ı gördüm.
Goblin.
Ve sonra yanlışlıkla mana, mana Guardian'ı canlandırıp öldüm. Sonra ben oyuna oyun alt F dört çektiğimden dolayı oyundaki ma-, yaptığım madeni kaydetmemiş. Ve bulduğum Goblin Tinker'ı da kaydetmediğine göre tekrardan madene inmeye ve Goblin Tinker'ı sonra obsidiyenleri toplayıp cehenneme indim. Ve geldik. Burada bulacağımız iki önemli item var. Birisi bu Hellforge yani fırın. Diğeri de Hellstone. Hellstone normal fırında işlemiyoruz, o yüzden Hellforge gerektiğinden dolayı Hellforge dolayı Hellforge arıyoruz. Arıyoruz. Obsidian'le Hellstone birleştirdiğimizde Hellstone var ortaya çıkıyor. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.